Herkese tekrar kocaman sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoda üçü bir arada gibi birlikteyiz yine. Edat, bağlaç, ünlem. Bu üç konuyu aynı anda tek bir videoda nasıl anlatacağız? İşte şimdi başlıyoruz. Herkese sağlık, mutluluk dileklerimizi sunduktan sonra karşımıza gelebilecek en önemli kural şu edatla bağlacı karıştırmamak. Ünlemde zaten olay belli. Ünlemin olayı nedir arkadaşlar? Aha da budur. Hayatınızda bu varsa bunu gördüğünüz yer ünlemdir. Ünlemle ilgili anlatacaklarım bitti. Buradan sonra da büyük başlanır. Evet, şimdi edatla bağlaça gelelim. Edatla bağlaç arasındaki fark. Ya bunun işi işi bağlamak. İşi bağlayalım derler ya. Hadi bağlayalım. Nasıl bağlayacağız abi? Basit iki tane türü bağlayabilirsin. Değil mi sayın yönetmenim? İki tane cümleyi bağlayabilirsin. Fazlası da olabilir. Bunları mutlaka arada bir işlerini ayarlamak gerekir. İşte bunun adına da bağlaç denir. Sen ve ben gibi. Değil mi? Ya da ya da çok güzel yakaladınız. Aferin size. Bunların hepsi birer bağlaç. Geldim ama seni göremedim. Oy, çok üzüldüm. Bu ifadelerin hepsini birleştirdiğinizde cümleden çıkardığın olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Rahat ol. Bir D daha bağlacımız var. Örtülü anlam meraklısı kerata. Ki de hafiften mesaj veren içerikler var. Ama onun dışında bir şeycik yok. Bağlaçların anlama katkıları sınırlıdır arkadaşlar. Bağlaçların anlama katkıları sınırlıdır. Dolayısıyla ne yaparlar işleri? Sadece iki öğeyi ya da iki cümleyi birbirine bağlarlar. Bu da nedir? Cümle akışını kolaylaştırır. Başka da bir şey değil. Edat. Tek başına bağlacın da edatın da bir anlamı yoktur aslında. Yani ve dediğinde ya da gibi dediğinde herhangi bir anlam ifade etmez. Ancak bunun ifadesini yapabilmeniz ya da kullanabilmeniz için karşınızda çok önemli bir nokta var. Edatları cümleden çıkardığınızda anlamı bozarsınız. Anlamda düşüklük olmanın ötesine geçer. Bozulur. Ve bu bozulma edatın aslında tek başına anlamı olmasa da bir kelimeyi birleştiğinde, yani onun dibine yapıştığında, ayrı yazılırlar unutmayın. Ee, ne yapmış olur? Bir anlam bütünlüğü yarattığının göstergesidir. Örnek vermek gerekirse mesela ile diyelim. İle ortak bir şeydir. Bunda da vardır. Bunda da vardır. Peki bunların ikisi arasındaki ilelerin farkını nasıl ortaya koyacağız? Şöyle ortaya koyabiliriz. Ali ile Velilere gittik. Ali ile velilere gittik. Bakın. Sonra da buraya da yazayım önce. Ali ile Veli geldi. Şimdi iki tane unsurumuz var. Birincisi Ali ile Velilere gitmişiz biz. Kimle gittik? Kimle? Bakın soru soruyorum ben burada. Kimle? Kimle? Ali ile. Peki burada soru soruyor muyum? Hayır. Kim geldi? Ali ve Veli geldi diyorum. Bak buraya V koyabiliyorum. Ağzımdan bile hemen cevap çıktı. Ama buraya V koyabiliyor muyum? Ali ve Velilere gittik. Ali ve Velilere. Olmaz. Burada arkadaşlar kiminle sorusunun cevabı olacak bir konuma geldiğinde bir grup oluşturmuş oluyor. Burada ise bağlaç oluyor. Ali'nin yerine bağlacı da koyma. Ali virgül Veli geldi de diyebilirsin. Ali Velilere gittik. Olmuyor. Gördüğünüz gibi edatlar cümleden çıkartıldığında anlam bozulur. Bağlaçlar cümleden çıkartıldığı anlam bozulmaz. Belli başlı bağlaçlar ve belli başlı edatlar en çok sorulanlar arasındadır. İle bunlardan biriydi. Peki bunun dışında neler karşımıza gelir? Evet, yeni anlatımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Peki bir de yalnız kelimesi var. Arkadaşlar bu kelime de başınızda çok enteresan işler açabilir. Bu tarafa da kayar, bu tarafa da gider. Utanmaz sıfat falan da olur yani. Böyle şeyleri de yapar. Peki yalnız başına kullanıldığında tekrar isim bile olabilir. Kullanım yerine göre. Yani bir kelime cümle içine girdiğinde ona dikkat edeceksin arkadaş. Bu çok önemli bir şey. Mutlaka ve mutlaka kelimenin cümledeki yerini ve görevini iyi tartmak gerekiyor. Yalnız sadece anlamındaysa, yani bu işi yalnız Tunca yapar dersek burada sadece anlamında kullanılmıştır ve edat olmuştur. Bu işi yaparım yalnız bir şartım var dediğinde buradaki ifadeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bir ne yaptı? Şart koştu ama yalnız dedi. Sadece bir şartım var dedi. Yine edat yaptık. Peki bağlaç olarak yalnız nasıl kullanılabilir? Yalnız burada da şöyle kullanılabilir. Bu işi yaptı yalnız onu beceremedi. O kaldı. Bu kadarını yaptık. Yalnız size de üçte ikisi kaldı. Ama fakat anlamında kullanıldığında yine ne oldu? Bağlaç olarak kullanılabilir. Peki ben yalnız bir insanım dediğimde ne oldu? Sıfat.
Sen çok yalnızsın dediğinde ne oldu? İsim. Cümledeki kullanımlarını burada ekranda görüyorsunuz. Şu an bilgisayar yerleştirmesini yönetmenim yaptı. Ve ne gördük? Yalnız sözcüğü birden fazla kullanım alanı var. Yalnız. Buna dikkat etmeniz gereken yer ne? Sazan gibi atlamıyoruz arkadaşlar. Bunu sazan deyince de sazanlara böyle sanki haksızlık yapıyormuş gibi olmasın. Biz hayvanları çok seviyoruz. Balıkları da çok seviyoruz. Ama ve lakin atlamayın. Önce ne yapın? Cümleye bakın. Cümledeki anlamına göre zaten size yolculuğunuz ve yönünüz belli edilmiştir. Edatlar ve bağlaçlar. Temel kavramları en başında söyledim arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yine detaylarını, bütün edatlar ve bağlaçlarla ilgili detayları, anlamsal durumlarını yine katıl butonundaki özel ders bölümlerinden de görebilirsiniz. Aynı zamanda dokümanlarınızda da yine bununla ilgili sizi yönlendirici ifadeler bulabilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz bir şey, sorularınız olursa lütfen aşağıdaki yorum bölümüne yazın. Mutlaka cevaplanacaktır. Bizimle birlikte olmanız ve sınav sürecini ve ders süreçlerini birlikte yönetebilmemiz bizim için büyük bir kıymet içerir. Sizlerle birlikte güzel günler yaşayacağımızı temenni ederekten bu videonun sonuna geldik. Evet, çıktıları alın. Onur Ongun nokta net'te dokümanlarını indir. Oradaki aktiviteleri tamamla. Dosyana koy, aklına koy ve kazanmayı mutlaka ve mutlaka hisset. Kalbinin bir yerinde olsun, aklının bir yerinde olsun. Biz sana güvendik, sen de kendine güven. Değişimin tam zamanı diyoruz. Edat, bağlaç, ünlem. Bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.